Mutlu akşamlar. Elimize son dakika geçen bir haber var kıymetli dostlarımız. O haberle başlayacağız. Biliyorsunuz H D P Diyarbakır Milletvekili Semra Güzel'in dokunulmazlığı meclis kurulunda oylama sonucu kaldırılmıştı ve dokunulmazlığı kaldırdıktan sonra hakkında gözaltı kararı ve arama kararı çıkarılmıştı. Bununla ilgili biraz önce İçişleri Bakanlığı'ndan, Emniyet Genel Müdürlüğü'nden bir açıklama var. H D P'li Semra Güzel'in Edirne'de tutuk gözaltına alındığına dair bilgiler var. Dilerseniz hemen e, bilgileri sizlere aktarayım. Mecliste dokunulmazlık kaldıran H D P'li Semra Güzel gözaltına alındı duyurulmuş. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Twitter hesabında dokunulmazlık kaldıran Semra Güzel'in gözaltına alındığı duyurdu. Emniyet Genel Müdürlüğü'nde yapılan açıklamada ise e, Semra Güzel'in Edirne'de gözaltına alındığı açıklamada Güzel'le birlikte iki kişinin daha gözaltına alındığı bilgisini e, vermiş. Şu anda Türkiye basınında hepsi e, son dakika haberi olarak ajanslara servis ediliyor. Biliyorsunuz e, dokunulmazlık kaldırma, kaldırma konusunda oylama yapılmıştı ve oylamada e, üç yüz on üç evet çıkmıştı, elli iki hayır oyu çıkmıştı. Diğer partiler ise karamsar kalmışlardı. E, Semra Güzel'in vekili kaldırılması ile ilgili. Evet, e, bu flash gelişmeyi verdikten sonra e, ana haberlerimize başlayalım. E, Kemal Kılıçdaroğlu konuştu. E, Kemal Kılıçdaroğlu e, Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala için e, net bir şekilde konuşuyor, emin bir şekilde konuşuyor. Selahattin Demirtaş'ın e, kesinlikle kesinlikle Selahattin Demirtaş özgürlüğüne kavuşacağını e, söylüyor ana muhalefet lideri. Ayrıca e, önemli konulara değinmiş biliyorsunuz. E, çok konuşuyor, çok tartışılıyor. İşte H D P e, Millet İttifakı'yla e, görüşecek mi, ittifak yapacak mı e, söylemleri de var. Onunla ilgili de e, konulara değinmiş. Dilerseniz yavaş yavaş e, başlayalım kıymetli dostlarımız. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını hatırlatarak eski H D P eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş ve Gezi tutuklusu iş insanı Osman Kavala'nın tahliye olması gerektiğini e, hatırlatmış tekrardan. Evet, Süleyman Soylu ile ilgili de e, çok sert açıklamaları var özellikle. E, H D P ile ilgili biliyorsunuz özellikle ben bunu e, zaman zaman gündeme getiriyorum. İşte H D P'yi şeytanlaştırıyorsunuz. İşte A K P, M H P şeytanlaştırıyor. E, muhalefet de maalesef iktidarın oyununa geliyor ve H D P şeytanlaştırıldığı için Millet İttifakı korkuyor. H D P ile yan yana durmaktan bile, fotoğraf karesine bile girmekten bile korkuyor. Sürekli ben bunu söylüyorum. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu da bu konuya değinmiş. Diyor ki H D P şeytan muamelesi, muamelesi yapılıyor. Biz arka kapı diplomasi değiliz diyorlar. Helalleşme sürecinde siz Meral Hanım'a de, deseniz Meral Hanım işte H D P burada. Gelin helalleşmeye burada başlayalım. Meral Hanım da buna hayır diyeceğini sanmıyorum. Kucaklaşan ve bir e, kucaklaşan bir Türkiye için bu radikal bir adım olmaz mı e, demiş. Biz altı lider bir arada hareket ediyoruz. Elbet ki H D P'yi şeytanlaştırmıyoruz. H D P ile görüşüyoruz. A K P ile de M H P ile de. Biz demokrasiden yanayız. H D P bizim masada e, yok, doğru. Ha konuşulur mu? Konuşulur. Mithat Bey'e saygın bir bilim insanı. Görüşürüz. Niye görüşmeyelim? Zaten H D P'de bir ittifak sürecinde demiş. Aslında e, şurada şunu söylüyor. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamasını tamam e, söylemleri güzel, şimdi diyecekler beni sevmeyen, Millet İttifakı'nda beni sevmeyenler diyecek yine Metin bir şeyler arıyor e, bu açıklamanın altında. Diyor ki A K P ile de M H P ile de görüşürüz. A K P ile M H P ile de görüşürüz. Yani şunu diyemiyorlar ya. Yani A K P M H P'yi bir köşeye çıkar. Ya çıkın açıkça söyleyin. Bir partiden örnek vermeyin. Çıkın net bir şekilde söyleyin. Kardeşim H D P ile görüşürüm ya. H D P bana dokuz tane büyükşehir belediyesi kazandırdı. Rüyamda görmeyeceğim büyükşehir belediyelerini bana kazandırdı. Ben görüşürdüm kardeşim. Kim buna ne diyebilir? Bunu söyleyin. Bir bak bakalım. A K P M H P bloğu. A K P M H P bloğu özellikle H D P'yi şeytanlaştırıyor mu? E, A K P M H P bloğu şeytanlaştırıyor. Siz de onların ekmeğine yağ sürüyorsunuz. Ne demek? A K P ile M H P ile de görüştüğümüz gibi e, H D P ile de görüşürüz. Bu e, söylem bana göre doğru bir söylem değil diye düşünüyorum. Evet, Bahçeli'ye başbakan ol dediğimde neden olmadı e, sorusu sorulmuş. Diyor ki gerçekten akıl yok bunlarda. Acaba Kılıçdaroğlu'nu nasıl sıkıştırabiliriz diye düşünüyorlar. Ya da FETÖ ile kucak kucağa yatan sizdiniz. Aynı tel üzerinde cambazlık yapan sizdiniz. Her türlü rezaleti yapan sizdiniz. Suçlanan Kılıçdaroğlu oluyor diyor. Ben ona, yani Devlet Bahçeli'ye diyor, başbakan ol dediğimde neden olmadı? Şimdi de sorarım niye? Sayın Bahçeli bana yönelik tavrını e, tavrını ben anlarım. Niçin? E, oy kaybediyor, samimi olan bütün ülkücülerin bizim yanımızda. Biz onlarla beraberiz. Vatanseverlik ülkücülükse biz de ülkücüyüz. Dünyada hatırısı olmayan tek ordu Türk ordusu. Niye kardeşim diye e, seslenmiş. Duyuyorsunuz değil mi? Konu, konu ülkücülükse biz ülkücüyüz diyor. Herkese oynuyor Kemal Kılıçdaroğlu. Aslında güzel bir siyaset yapıyor. Güzel bir siyaset yapıyor. Peki tutar mı tutmaz mı onu bilemeyiz. Samimiyet, cesaret, doğruluk olması lazım. Bir parti genel başkanında yani o için ülkücüyüm demek yanlıştır. Ülkücülerin bu ülkede solculara, demokratların başına neler getirdiklerini çok iyi biliyoruz.
Ama İyi Parti safında ya, İyi Parti onların safında olduğu için açık net bir şekilde dile getiriyorlar. Ülkücü de olduklarını söylüyorlar. Ee, yere yere değişiyor. Mesela Kılıçdaroğlu Osmaniye'ye gitse emin olun ki Bozkurt işareti yapacaktır. Bozkurt işareti yapacaktır. Ee, Ahmet'e gitse, Batman'a gitse, Van'a gitse orada da tam tersi e, politika yürütecektir. Bu da gerçekten büyük acı. Bu da gerçekten büyük acı. Evet, devam edelim. Ayrıca e, biliyorsunuz özellikle Suriye'de bulunan Sadat'la ilgili çok konuşulmuştu. Daha önce Kılıçdaroğlu Sadat'ın önüne de gitmişti. Bununla ilgili de açıklama yapmış. Diyor ki Sadat karanlık bir örgüttür. Sadat'a en çok karşı çıkması gereken kişi milliyetçiyim diye geçinen Sayın Bahçeli'dir. Afrika diye Afrika diye devlet kuracağım diyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne son vereceğim diyor. Sesi bile çıkmıyor Bahçeli'nin. Büyük kirli çamaşırı tek tek ifşa ediyoruz. Türkiye'nin bekası ve geleceği için herkesin rahat edeceği bir iklim için diyor. Evet, önemli açıklamalarda bulunuyor ama son zamanlarda e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasetini beğenmiyorum desem yalan olur. Şimdi Selahattin Demirtaş e, konusuna da değinelim. E, diyor ki Selahattin Demirtaş çıkacak, Osman Kavala'nın da çıkması lazım. AİHM kararı var diyor. Ben bunun başında da söylemiştim. Diyor ki talan o kadar yaygınlaştı ve kirlenme o kadar önemli boyutlara ulaştı ki bu yargıya da sıçradı. Zaten devleti yönetenler baştan aşağı zaten kirli. İçlerindeki birkaç düzgün insan da ayrıdır ya da bir kenarda bekliyor. Ancak en tepede oturan hiç rahatsız olmuyor, keyfi yerinde diyor. Sedat Peker konuşmaları, konuşmasına diye önlem almaya çalışıyor. Kendi çevresindeki adamlar zaten malı götürüyor. Neden istifa diyorlar? Korkudan istifa sebebini, e, sebebini biliyorum. Ucu saraya dayanıyor. Ayrıca diyor ki siyasi davalarda haksızlık, haksızlığa uğrayan her kişi her kişi her e, kişi için adalet tercih edecek. Selahattin Demirtaş çıkacak. Osman Kavala'nın da çıkması lazım. AİHM kararı var demiş. Süleyman Soylu'ya da sert göndermede bulunmuş. Ana muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki yeni bir anayasa ihtiyacımız var diyor. Otoriter yapıyı sav- e, savunanlar anayasaya masaya oturulmaz diyor. Yemek için bile masaya oturulmaz. Sizin önünüzdeki yemeği de yer. Devleti yönetimi aç gözü olmaması lazım diyor. Türkiye bir uyuşturucu batağı içinde. Burada bütün millete söz veriyorum. O uyuşturucu baronların kaçacak yeri olmayacak. Hepsini yakalayacağım. Tüm kaçakçılarla fotoğrafı çıkıyor. Ne denir ona? Fotoroman Süleyman. Evet. Diyor ki ne denir ona? Fotoroman Süleyman. Kibir delisi bunlar. Oturdu koltukta herkesi küçük görmeye başladılar. Devlet böyle yönetilmez. Bunlar nerede? Devlet yönetimi nerede? Bunlar nasıl? E, bunlar, bunlar devleti nasıl soyulur? Bu konuda kimse bunların eline su dökemez demiş ana muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet, e, Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları böyle. Valla dediğim gibi siyaset cesur insanların e, işidir. E, cesur olmaları lazım. E, sevgili rejim, kızmamı istiyorsun herhalde. E, hem YouTube hem Facebook'ta bizi izleyenlere kızmamı istiyor. Reji uyarıda bulunuyor şu anda. Diyor ki Metin Hocam, diyor dört yüz otuz altı kişi Facebook'ta bizi izliyor. Beğenen kişi sayısı iki yüz, paylaşan sayısı on kişi. Metin Hocam niye paylaşılmıyor? Benle sen e, bu haberleri sunmak için diyor saatlerce emek veriyoruz. Ama bizim halkımız bizim kanalımıza sahip çıkmıyor. Beğen tuşuna bile basmıyor ve Facebook'ta da paylaşmıyor. Bu sıkıntı neden diyor? Valla ben bu sıkıntıyı çözemiyorum. İnsanlarımız korkuyor mu? Korkacak bir şey de kalmadı artık. Zaten elimizde ne kaldı ki? Her şeyimizi elimizden almadılar mı? Onun için ben insanlarımızın korktuğuna inanmıyorum. Onun için sevgili dostlar, rejimize kendinizi kanıtlayın diyorum. Beğeni butonu ve paylaş butonlarına yüklenelim. Aynı şekilde sevgili dostlar, e, YouTube'da olanlar da beğenelim, e, yorum yapalım. Gerçekten beğeni çok az. Ben anlamış değilim. Zaten kanalımızda bir spam e, engeli var. Bizimle uğraşıyorlar. Mesela şu anda yüz seksen dört kişi bizi izliyor. Bu sayı gerçekten bizim için çok çok az bir sayıdır. E, beğeni, beğenen kişi sayısı. Arkadaşlar beğeni parayla değil, beğenelim, paylaşalım. Kanalımıza sahip çıkalım diyoruz. E, Selahattin Demirtaş da e, konuşmuş sevgili dostlar. Biliyorsunuz e, o acı görüntü. O acı görüntü, Diyarbakır'da çekilen o acı görüntü. Bir babanın eline bir poşet, bir poşet ve o poşette evladın kemikleri. Çok konuşuldu, çok tartışıldı. Maalesef e, toplum bu konuda da duyarsız kaldı. Yine ağlayan Kürt halkı oldu. Yine bu konuda tepkisini dile getiren yine Kürt halkı oldu. E, ama e, Selahattin Demirtaş da bu konuda bugün onunla ilgili bir tweet atmış. Evet, Selahattin Demirtaş Edirne cezaevinde tutuluyor biliyorsunuz. E, yedi yıl önce. Evet, diyor ki toplum kutuplaşacak, demokrasi ve insan evren değerine insan, e, inananlar ile faşistler ve hırsızlar halindeki iki kutuba ayrılmalı. Ali Rıza amcayı bunu yaşatanlar ve buna oh olsun diyenler ile bu acıyı yürekten hissedenler arasında bir seçim olmalı diyor. Evet, bu görüntüye çok sevinen insan kılığına girmiş bir sürü yaratık da vardı elbette. Sosyal medyada e, inanılmaz çirkin yorumlar yapan insan kılığına girmiş e, yaratıklar vardı. Biz bu yaratıkları net bir şekilde de e, gördük maalesef. Ve o insanlar kendine insanım diyor. Benim gözümde yaratıktan hiçbir farkları yok. Suçu ne olursa olsun o bir baba ve elinde olan çocukların kemiği. Yani devlet yeri geldiği zaman devletimiz çok büyük diyorsunuz. Ama devletiniz eğer bir babaya bir cenaze aracı, bir tabut bile ayıramıyorsa alın size Kürt sorunu. Böyle devlet olmaz olsun diyorum.
Kim yönetiyorsa bu insanlar hakkında suç, suç duyurusunda bulunması lazım. O savcı mıdır, görevli midir, kim olursa olsun. Kimseye bu acıyı yaşatmaya hakları yok. Ne demek ya, bir annenin, bir babanın eline kemiklerini vermişler. Buyur evladınız. Vicdansızlıktan başka hiçbir şey değil. Vicdansızlıktan başka hiçbir şey değil. Bizim Kürtlerle, Kürtlerle ilgili de bir sıkıntımız var. Kürt halkı da çok e, cahilleştirilmeye çalışıyor. Maalesef e, uyum da sağlıyorlar. Mesela hangi konuda diyeceksiniz? TikTok gibi saçma bir uygulama var. TikTok gibi saçma bir uygulama var. Bizim bütün Kürtleri oraya koyuyorlar. Onları dillerinden, kültürlerinden, örf adetlerinden uzak tutuyorlar. Bizim Kürtler de maalesef uyuyor. Mesela dün TikTok'ta iki geri zekalının bir yarışı varmış. Ee, bir sürü paylaşım gördüm. Hem YouTube'da hem Facebook'ta, bütün sosyal medya platformlarda Kürtlerin iradesi diyor. Kendini bilmez bir aşağılık Kürtlere küfür eden bir zibidi, bir zibidi dileniyor, para dileniyor. Onu Kürtlerin onuru olarak lanse ediyorlar. Kardeşim bugün bunun Kürt halkına ne faydası var? Senin eline, senin babanın eline kemiklerini veriyorlar. Siz hala TikTok'ta, MikTok'ta saçma sapan şeylerin peşine gidiyorlar. Bu bilinçli bir şekilde yapılmış bir sistemin bir projesidir, bir politikasıdır. Maalesef de diyorum ya, bizde de cahiller çoğalıyor. Cahiller çoğalıyor. Ee, Allah hepimizin yardımcısı olsun diyorum. Ee, fazla da o konuya girmeyeyim. Çünkü cahillerle gerçekten yarışılmaz. Biz sadece uyarımızı bulun, e, uyarıda bulunalım. Evet sevgili reji, bu haberimizi de atlatalım. Selahattin, e, pardon, anket e, çalışması var. Bugün bir anket yapılmış. Anket Metropol e, anket şirketi e, sonuçları açıklamış. H D P'nin oyları yükseldiğini görüyoruz. E, onu da sizlere paylaşmak istiyoruz. Metropol araştırma, bu pazar bir milletvekili seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz anketin sonuçlarını açıklamış. A K P yüzde otuz üç nokta üç, C H P yüzde yirmi üç nokta iki, İYİ Parti on üç nokta yedi, H D P on üç nokta dört, H D P oylarını buradan artırmış gözüküyor. M H P yedi nokta bir, Deva Partisi üç nokta bir, Zafer Partisi iki nokta altı, Saadet Partisi bir nokta üç, Yeniden Refah Partisi sıfır nokta dokuz e, oy oranını açıklamış. Oylarını, H D P'nin oylarını artırdığını net bir şekilde görebiliyoruz. Evet, e, Metropol'un dışında e, Kürt illerinde de üç anket, e, bir anket yapılmış. üç Kürt ilinde de bir anket yapılmış. H D P bir ilde, AK Parti, e, H D P üç ilde, e, AK Parti de bir ilde birinci olduğunu e, açıklamışlar. E, hangi ilde olduğunu tahmin edebiliyorsunuz. En geç iki bin yirmi üç e, Haziran'da yapılacak seçimlerle ilgili anket şirketi çalışmalarını paylaşmaya devam ediyor. Asal anket şirketi Diyarbakır, Mardin, Urfa ve Van'daki seçim anketlerinin sonuçlarını paylaşmış ve sonuçlar şu şekilde sevgili dostlar.
Evet, üç ilde H D P birinci parti olurken bir ilde de AK Parti büyük ihtimal Urfa'dır. Evet, büyük ihtimal Urfa'dır. Ee, Van'da bu pazar millet seçmeni hangi parti oy verse sorsak kararsızların dağıldıktan sonra seçmenin verdiği yanıtın partilere göre dağılımı H D P yüzde elli üç. Evet, H D P yüzde elli üç. A K P yüzde yirmi altı nokta dokuz çıkmış. C H P yüzde beş nokta bir çıkmış. M H P yüzde iki nokta dört çıkmış. İYİ Parti yüzde iki nokta üç çıkmış. Deva ve Atılım Partisi, Demokrasi ve Atılım Partisi, Deva Partisi yani iki nokta iki çıkmış. Gelecek Partisi iki nokta çıkmış. Saadet Partisi bir nokta bir çıkmış. Evet. Ee, Urfa'da da sevgili dostlar, Urfa'da da bu pazar seçim olsa aynı soruyu sormuşlar. A K P yüzde kırk beş alıyor Urfa'da. H D P oylarını Urfa'da yükseltmiş, yüzde yirmi sekiz çıkmış. C H P yüzde nokta beş çıkmış. M H P de beş nokta iki, Deva Partisi üç nokta bir, Gelecek iki nokta beş Urfa için diyorum. İYİ Parti iki nokta üç. Evet, Mardin'deki sonuçlar ise sevgili dostlar, Mardin'deki sonuçlar ise H D P yüzde elli bir nokta iki, AK Parti yirmi beş nokta iki, C H P altı nokta sıfır, M H P iki nokta dört, İYİ Parti iki nokta üç, Deva iki nokta üç, Hüdapar iki nokta iki. Ee, evet. Bir de bakalım Diyarbakır'da oy oranı nasıl? Diyarbakır'da H D P'nin oyu elli dokuz nokta yedi. Evet, elli dokuz nokta yedi. A K P on sekiz nokta altı, C H P dört nokta sekiz, Deva Partisi üç nokta altı, Gelecek Partisi üç nokta bir, İYİ Parti yüzde üç almış gözüküyor sevgili dostlar. Evet. Bunları da sizlere aktardık. Ee, evet. Valla Urfa'ya e, her şey müstahak. E, Cennet Güven de yazmış. Niye müstahak biliyor musunuz? Hani o meşhur bir dayıları var ya, fenomen olmuş. Millet haho diyor. Elektrik, doğalgaz. Millet haho diyen dayı var ya. O kadar feryat, bağırıp çağırıyor, sonra bir video paylaşmış. Sevgili Cumhurbaşkanım, ben size demedim, ben size güveniyorum, sizi seviyorum, bilmem neler bilmem neler. La topa kodel vakave, topa Saddam vakave, ma çi bejim, topa azman al vakave, ah. Ma yine çi bejim birayı delar, edej var yine çi bejim, ne diyeceğim? Evet. Ee, gelelim diğer haberlerimize, diğer haberlerimize gelelim. Ahmet Şık haberimiz var sevgili rejim. Erdoğan'ın terörist ilan ettiği Ahmet Şık'tan Erdoğan'a yanıt var. Evet, Türkiye İşçi Partisi e, İstanbul Milletvekili Ahmet Şık, e, Erdoğan e, bugün ona cevap vermiş.
Cuma namazı çıkışında yaptığı açıklamada Ahmet Şık'ı hedef alan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Şık'tan yan gecikmemiş. Evet, A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Cuma namazı çıkışında A K P yargılanacak diyen T İ P milletvekili Ahmet Şık'a onun gücü AK Parti kapatmaya yetmez diye yanıt vermişti. Ahmet Şık'ın Erdoğan'ı kendisine hedef götürme açıklamasında Twitter hesabında yanıt vermiş. Diyor ki iktidarının sona erip memlekete hukuk geldiğinde menfaatin değil hukukun hassasiyeti önemseyen şimdiki bir kuklaya çevirdiğini, e, çevirdiklerinize benzemeyen yargı mensupları kimin terörist kimin çete lideri olduğu karar verecek. O zaman e, konuşuruz bu konuyu diye Erdoğan'a cevap vermiş sevgili dostlar. E, Erdoğan da ona demiş bu e, zat zaten terörist tekidir, onun gücü AK Parti kapatmaya yetmez diye Ahmet Şık'a cevap vermiş. Ahmet Şık da e, bu şekil e, cevap vermiş. Şimdi geç bunu, geç bunu. Bardağı fırlatmayayım sana Reji. Bardağı fırlatmayayım. <laughs> Şimdi <laughs> günün komik haberi. Dün e, iki gün önce zamlar açıklanmıştı. Elektriğe, doğalgaza zam gelmişti. E, A K P'li bakan zamları savundu. <laughs> Vallahi gülüyorum. Evet, elektrik ve doğalgaza yapılan zamlı sanayicileri zorlayacağını söyleyen Ticaret Bakanı Mehmet Muş, bütçede bütün imkanlar kullanılıyor. Sübvansiyon maksimum seviyede yapılıyor. Bunun dışındaki yans-, e, yansıtılmak zorunda kalıyor demiş. Bütçe el vermemiş, mecbur kalmışlar. Hem konutlar hem konutların kullandığı doğalgaz sanayide konutlara göre daha düşük. Halen orada bir sübvansiyon söz konusu ve bu artışın artık bütçenin imkanı daha fazla el vermediğinden dolayı, zaruretinden dolayı yansıtmak zorunda kaldı diye Muş şöyle devam ediyor. Türkiye'nin ortalama enerji ithalatı iki bin on dokuzdan geriye dönük on yıla bakın. iki bin yirmide pandemi çok sağlıklı olmaz ortamda otuz beş kırk milyon dolardır. Geçen sene elli bir milyar e, dolar, bu sene yüz milyar doların üzerinde çıkıyor. Dolayısıyla bizim geleneksel ortalama fiyatımız üç katı enerji fiyat e, faturalarına karşı karşıya demiş. Bunu herkesin tarafına bilmesini istiyoruz. Elektrik fiyatına baktığımızda döviz olarak da baktığımız zaman hala bizde kullanılan enerji fiyatı Avrupa Birliği ile mukayese ettiğimiz zaman çok altında demiş. Şimdi hatırlarsanız e, Maliye Bakanı şey demişti, maaşınızı dolarla mı alıyorsunuz demişti değil mi? Siz maaşınızı dolarla mı alıyorsunuz? Kim demişti bunu? Hangi Maliye Bakanı demişti? Berat Albayrak yanılmıyorsam. Siz dolarla mı maaşınızı alıyorsunuz diye e, konuşmuştu. Bakın dolar yükseldiği zaman bize nasıl yansıdığını hep beraber görüyoruz. Ama buna rağmen bakın zamları savunuyorlar. Mesela çıkıyorlar diyorlar ki e, esnaflar keyfi bir şekilde kendi kafalarına göre zam yapıyorlar değil mi? Bunu söylüyorlar. E kardeşim esnaf zam yapıyor. Sen esnaftan önce zam yapıyorsun. E sen zam yapıyorsun. Mesela örnek veriyorum. Benim gibi insanlar nasıl zam yapacak?
Ben YouTube'da yayın yapıyorum. Duruş Haber'de reklam karşılığı işte Google reklamları vesaire iş yapıyoruz. Şimdi benim elektrik faturam yüzde elli zamlandı. E benim kiram da zamlandı. Ben gittikçe fakirleşiyorum. Sizin hükümetiniz beni fakirleştiriyor. Beni kendi şirketimi kapatmaya teşvik ediyor. Fabrikaları kapatmaya teşvik ediyor. İnsanları açlığa sürüklüyor. Elektrik faturaları zam normalmiş. Mecbur kalmışlar. Evet. Mecbur kalmışlar. Bunu da geç Reci, bunu da geç. Günün üzücü haberi, insanlar artık geçinemiyor. Batman'da üç çocuk e, babası e, intihar etmiş sevgili dostlar, yaşamına son vermiş. Batman'da üç çocuk babası genç silahla yaşamına son vermiş. Batman'ın Bağlar Mahallesi'nde oturan üç çocuk babası yirmi altı yaşındaki Sebahattin Çağlı, Çağlı isimli yurttaş silahla kendini vurarak yaşamına son verdi. Haberin verilmesi üzerine gelen ambulansla hastaneye kalan Çağlı'nın hayatını kaybettiği öğrenildi. Ee, Çağlı'nın cenazesi Batman Asi Mezarlığı'nda toprağa verildi. Üç çocuk yetim kaldı. Bu insanlar durduk yere mi yaşamlarına son veriyorlar? Durduk yere mi? Artık insanların burasına geldi arkadaşlar. Gerçekten geçinemiyorlar. Geçinemiyorlar, geçinemiyorlar. Evet. Geçinemiyorlar, ne diyelim. Ama hala ekonomik kriz yok diyenler var. Evet. Ne yapalım sevgili dostlar? Duruş Haberi indirmeyi durdurun herhalde. Arkadaşlar kendi uygulamamız var. Bakın Bahçeli sosyal medyaya bir düzenleme gelmesi talimatı verdi. Bugün yarın YouTube, Facebook sayfalarımız kapanabilir. Biz diyoruz ki kendi haber uygulamamız var. Duruş Haber adı altında bu uygulamamız var. Sizin de bir duruşunuz olsun diyoruz. Telefonunuz Duruş Habersiz olmaz diyoruz. Habersiz kalmasın diyoruz. Onun için Duruş Haber uygulamasını muhakkak muhakkak cep telefonunuza yüklemenizi istiyoruz. Herkes Duruş Haber'i cep telefonuna muhakkak yüklesin. Yüklemeyenler de yüklesin diyoruz. Yükleyenler zaten yüklemiş, yüklemeyenler muhakkak e, yüklesin sevgili dostlar. Bir de bir yoklama alalım ya. Uzun zamandır yoklama almıyoruz. Kimler bizi nereden takip ediyor? Hangi şehirden takip ediyor? Kimler bizi nereden takip ediyor? Hangi şehirden takip ediyor? Gerçekten merak ediyor. Bir yorumlarınızı görelim. Hem Facebook'ta hem YouTube'da bir yorumlarınızı görelim ya. Bir ses verin bize, bir ses verin. Hello, hello, hello. üç yüz on altı kişi YouTube'da e, beğeni atmış. Malamını Erzincan. Oy oy. Urfa, İstanbul, hey maşallah. Evet, şu an İstanbul dışında kalıyorum demiş. Moderatörümüz de İstanbul dışında kalıyormuş. <laughs> Allah yardımcımız olsun. Almanya, Fransa, Urfa, İzmir. Yok mu arttıran? Havano yok mu arttıran? Böyle havano. Em îro hatin dawiya bernameyekê xwe taybet. Heya Bibine xêr xoşiye de ebime şeva ve hamiya bibine xêr xoşiye me me çekire şorba. <laughs> Xatirê ve hamiya valo şeva bine xoş. Arkadaşlar hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Bu akşam da geldik bir programımızın daha sonuna. Yarın akşam saat yirmi otuzda yarın akşam saat yirmi otuzda görüşme dileğiyle diyorum. Xatirê ve şeva ve hamiya bine xoş şeva. Şev baş.